Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün arkadaşlar sizlerle edebiyat soru tahminlerinin üçüncü bölümünü çekiyoruz arkadaşlar. Bu üçüncü bölüm. Diğer bölümleri izlemediyseniz onları da lütfen izleyin. Çünkü bunların hepsi önemli. Buradaki soru tahminlerini arkadaşlar tamamen analitik yollar kullanarak yapıyorum. Yazarların daha önce sorduğu, ÖSYM'nin çok sevdiği, L S zamanı çok fazla sorduğu ama şu sıralar çok fazla tercih etmedi, artık gelebilecek yazarlara odaklanıyorum arkadaşlar. Bugün sıramızda koltukta Peyami Safa oturuyor. Kendisi çok çok önemli bir yazar. ÖSYM tarafından L S zamanlar her sene gelirdi yani şık olarak, cevap olarak her sene sorulurdu ama A Y T'de çok unuttular Peyami Safa'yı. O kadar unuttular ki. Ya ben Peyami Safa'yı arkadaşlar aslında üç senedir bekliyorum. Ya bunu çok önceden gelmesi gerekirdi. Gelmedi. Her sene gelmedikçe de bir sonraki sene çıkma ihtimali arkadaşlar bu yazarın artıyor. Gelin birlikte inceleyelim Peyami Safa'nın önemli e, noktalarına bakalım. Bu arada arkadaşlar bu videodan ücretsiz bir kişiye koçluk çekilişi hediye ediyoruz arkadaşlar. Ben yapacağım bu koçluğu da Oğuz Ceyhan olarak. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler çok basit. Bu videoyu beğenip arkadaşlar aşağı yorum bırakmanız. Bir de arkadaşlar Oğuz Ceyhan YouTube kanalına arkadaşlar abone olmanız. Yani ne yapacaksınız? Like atacaksınız arkadaşlar. Yorum bırakacaksınız. Bir de arkadaşlar e, abone olacaksınız. Bu kadar yani sadece. Mevcuttaki abone arkadaşların ekstra abone olmasına gerek yok zaten. E, biz onları görebiliyoruz. E, Derece Hocam'da da şu an üç artı bir e, koşu kampanyamız var Y K S iki bin yirmi dört için. Tabi bu sizi ilgilendirmiyor da. Ee, arkadaşınız vardır, hazırlanan biriniz vardır. Onlara da söyleyebilirsiniz. Gelelim haydi hemen başlayalım arkadaşlar. Peyami Safa ne ile ünlüdür arkadaşlar? Psikolojik romanlarıyla ünlüdür kendisi. İç monolog ve bilinç akışı gibi teknikleri de kullanır. Hani aslında baktığınız zaman zamanın ötesinde ya. Bunlar baktığınızda işte modernist romanlarda var işte bizde daha çok ama Peyami Safa hani bunları o dönemde de kullanmış birisi kendisi. Arkadaşlar romanlarında çok fazla çatışma vardır. Batı Doğu, madde ruh çatışmaları gibi bu çatışmalar çok önemlidir. Peyami Safa'nın e, anlatırken hani bir işte özelliklerini verirse eser vermeden bunları kesinlikle kullanır yani. Batı Doğu çatışması mesela en çok biz nerede görürüz? Fatih Harbiye'de mesela çok görürüz. Madde ruh çatışmasını nerede görürüz? Matmazel Norelia'nın koltuğunda görürüz örneğin. Bu eserlerin özetlerini bilmeniz çok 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 önemli. Peyami Safa'nın farklı türde arkadaşlar, farklı türde eserleri de var ama ben sorulursa roman olarak sorulacağını düşünüyorum. Romanlarını aldım o yüzden buraya sadece. Roman olarak sorulur arkadaşlar Peyami Safa. Benim tahminim budur. Ee, dışına çıkmazlar bence. Yoksa çok fazla da eseri vardır. E, aynı zamanda kendisinin arkadaşlar böyle yazdığı biraz da dandirik mi diyelim? Nasıl söyleyelim? E, işte gazete kenarlarına işte satış için ya para kazanmak için yazdığı eserler var arkadaşlar. Edebiyatı önemsemeyip hani biraz da okunması için yazdığı. Onlardan birisi mesela Cingöz Recai. Eğlenceli seriler aslında yani polisiye aslında komedi de var içinde. Bu gibi eserlerde Server Bedi isimli mahlasını kullanıyor arkadaşlar. Server Bedi kim derseniz o da Peyami Safa, yani farklı bir mahlas kullanmış. Gelelim önemli romanlarına, gelin birlikte bakalım. dokuzuncu Hariciye Koğuşu çok çok önemli. Yani bunu zaten okullarda okutmuşlardır sizlere, ilkokulda, ortaokulda. Sözde Kızlar, bu da çok önemli. Fatih Harbiye, Matmazel Norelia'nın Koltuğu. Ya sorulursa zaten bak şu eserler çok çok önemli.
Ya bunları bilmeden sınava girmeyin. Tamam, bunları bilmeden sınava girmeyin. Bütün roman özetlerinde bilin Peyami Safa'nın roman özeti olarak da sorabilirler arkadaşlar. Onun için yalnızız biz insanlar, bunlar da önemlidir. E, romanlarını çok güzel bir şekilde bilmenizi istiyorum. Peyami Safa bence burada cevap olarak gelecek. Ösym beni de üzmeyecek yani. Yüzümde kara çıkarmayacak. Siz de arkadaşlar cebinize fazladan bir net koyup gideceksiniz. Sonraki soru tahmin videomda arkadaşlar e, kim var derseniz Servet Fünun'dan e, yazarlarımız var. Onları inceleyeceğiz. Ücretsiz koçluk çekilişimize katılmayı unutmayın. Yapmanız gereken şeyler çok basit. E, benden farklı beklediğiniz e, videoları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Sınavlarınızda başarılar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.